Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'a hamd ederiz. Rabbimiz bize bilmediklerimizi öğretendir. Ve biz dinimizi ondan, dünyamızı ondan öğrendik. O öğretmeseydi ne bilebilirdik ki? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözleriyle dinimizi öğrenmeye devam ediyoruz. Ve bu sözleri bize aktaran İmam Buhari, Allah rahmet etsin. Ve kitabının ismi Sahih. Ve onun kitabını okumaya devam edeceğiz. Kitab-ı Salah, ana kitap, namaz kitabı ve 371 numaralı hadis. Hadisi bize Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan nakleden ya da olayı bize aktaran Enes bin Malik. Allah kendisinden razı olsun. Şöyle anlatır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Hayber'e sefer düzenledi. Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekkelilerle ahitleşmesinden sonra Allah'ın izniyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hayber'e yöneldi ve Hayber'i fethetmeyi düşündü. Ve işte bu olayı anlatır Enes bin Malik. Orada gece karanlığının sonlarına doğru sabah namazını kıldık. Hayber, Medine'nin kuzeyinde bir Yahudi yerleşim merkeziydi. Bir şehirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir bineğe bindi. Yaklaşık 150 kilometre falan Medine'nin kuzeyinde. Peşi sıra Ebu Talha bindi. Onun terkisine de arkasına da bindiği hayvanın arkasına da ben bindim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bineğini Hayber sokağında gezdiriyordu. Bu esnada dizim onun uyluğuna değiyordu. Sonra Nebi Aleyhisselam uyluğundan izarını kaldırdı, elbisesini. Uyluğunun beyazlığını görebiliyordum. Hayber'e girdiği zaman 3 defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir toplumun yurduna girdiğimiz zaman işte o an uyarılanların sabahı ne kötüdür dedi. Bir toplumun yurduna girdiğimiz zaman işte o an uyarılanların sabahı ne kötüdür dedi. Enes olayı anlatmaya şöyle devam etti. İnsanlar işlerine yöneldi. Bu esnada Nebi Aleyhisselam'ı gören insanlar Muhammed geldi dediler.
Enes olayı anlatmaya şöyle devam eder. Hayber'i savaşarak aldık. Sonra esirler bir araya toplandı. Bu sırada Dıhye gelerek ey Allah'ın elçisi, esirlerden bana bir cariye ver dedi. Yani bir kadın esir ver dedi. Nebi Aleyhisselatü Vesselam da git ve birini seç buyurdu. Dıhye bin Halife el-Kelbi Safiye binti Huyey'i seçti. Bunun üzerine biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelip ey Allah'ın elçisi, Dıhye'ye Kureyza ve Nadir kabilelerinin hanımefendisi Safiye binti Huyey'i verdin. Muhakkak ki bu kadın ancak sana yakışır dedi. Huyey bin Ahtab Yahudi reislerinden birisiydi. Safiye de onun kızı. Nebi Aleyhisselatü Vesselam kadınla birlikte Dıhye'yi çağırdım buyurdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Safiye'yi görünce Dıhye'ye esirlerden bunun dışında bir cariye al dedi. Enes olayı anlatmaya şöyle devam etti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Safiye'yi azat edip özgürleştirip onunla evlendi. Böylece Safiye binti Huyey annemiz oldu. Yani Müslümanların annesi. Sabit Enes'e ey Eba Hamza, onun mihri ne oldu diye sormuş. O da şöyle cevap vermiştir. Mihri kendisi oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mihir olarak onu özgürleştirdikten sonra onunla evlendi. Yani onun özgürlüğü onun mihri oldu. Biliyorsunuz evlenen eşlerden erkek tarafı evlenme nikah karşılığı olarak kadın tarafına, kadına yani hanımı olacak Müslüman kardeşine mutlaka bir mihir verecektir. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da Safiye annemize mihir olarak özgürlüğünü vermiş oldu. Yoldayken Ümmü Süleym onu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için hazırladı ve geceleyin onun yanına yolladı. Böylece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hayber dönüşünde annemizle evlenmiş ve damat olmuş oldu. Sabah olunca kimin yanında ne varsa getirsin buyurdu. Ve yine biliyorsunuz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem kendi evlenmelerinde hem de Müslümanların evlenmelerinde mutlaka yemek verilmesini isterdi. Ve işte şimdi de dedi ki kimin yanında ne varsa getirsin. Ve deriden yapılma bir örtü açtı. Kimi hurma, kimi yağ, zannımca kimi de sevik getirdi. Enes şöyle devam ederek, insanlar hurmayı yağ ve kurutulmuş yoğurtla karıştırdılar. İşte bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin düğün ziyafeti oldu.
Namaz bölümünde zikredilmesinin nedeni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uyluğunun beyazlığını gördüğünü söylemesinden dolayıdır. Enes bin Malik'in ve olayı bütünüyle anlattı. Şüphesiz bütün Hayber'in fethini anlatmadı Enes ama ilgili olan kendince zihninde kalanları böylece bize aktarmış oldu. Biz de hem Hayber'in fethini öğrenmiş olduk ve hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hayber fethinden sonra Safiye annemizle evlendiğini ve bir de ziyafet çektiğini ve yolda da gerdeğe girdiğini öğrenmiş olduk. 372 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana kitap namaz, Kitab-ı Salah. Ayşe annemiz anlatır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam sabah namazı kılarken onunla birlikte mırt denen bir örtüye bürünerek mümin kadınlar da namaz kılardı. Bu mırt denen örtü o gün Müslümanların kullandığı bir tür örtüdür. Vücudu baştan sona kadar örten bir örtü. Tepeden tırnağa kadar. Namazdan sonra evlerine dönerken kimse onları tanımazdı. Sabah namazına mümine hanımlar geliyorlar ve her taraflarını örten bir elbiseleri var. Bu elbise yünden, tiftikten, ketenden ya da kıldan yapılmış olabiliyordu ve kimse de onları tanımıyordu çünkü güzel örtünüyorlardı. 373 numaralı hadis Ayşe annemizden yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzerinde motif bulunan Hamise adlı bir elbiseyle namaz kılarken bir an gözü motiflere daldı diye anlatır Ayşe annemiz bize. Namazı bitirince bu elbisemi Ebu Cehm'e götürün. Bana da onun embicaniyesini getirin. Bir başka elbise. Çünkü biraz önce bu elbise namazdayken beni oyaladı dedi. Ayşe annemiz Nebi Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu nakleder. Namazdayken elbisenin nakışlarına bakıyordum. Beni ibadetimden alıkoymasından endişe ettim. Nebi Aleyhisselatü Vesselam namazda kendisini meşgul edecek, kendisine namazın böyle ruhuna uygun hareket etmekten kendisini uzaklaştıracak hiçbir şeye takılmak istemiyordu. Elbisenin nakışlarını da bundan dolayı hoş görmedi. 374 numaralı hadis Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah. Enes, Allah kendisinden razı olsun. Ayşe'nin yünden yapılmış rengarenk ince bir perdesi vardı. Onunla evin bir tarafını örterdi. Bir gün Nebi Aleyhisselatü Vesselam şu perdeni gözümüzün önünden kaldır. Çünkü üzerindeki şekiller namaz kılarken gözüme takılıyor dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Namaz bütün varlığıyla kişinin Allah'a yöneldiği bir hareket. Ve Efendimiz bu konuda en güzel namaz kılanımız. Ve 375 numaralı hadis Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah. Ukbe bin Amir, Allah Resulüne ipekten dokunmuş bir kaftan hediye edildi. O da onu giyerek namaz kıldı. Namazını bitirdikten sonra hoşuna gitmemiş gibi ani bir hareketle kaftanı çıkardı ve bunu kullanmak müttakilere yakışmaz dedi. Ve kendisi bundan sonra ipek giymedi ve Müslüman erkekler için ipek ve altın takınmayı, giyinmeyi yasakladı ama hanımlar için serbest bıraktı. Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah ve 376 numaralı hadis Avn bin Ebi Cuhayfe babasının şöyle dediğini nakleder. Nebi Aleyhisselam'ı kırmızı deriden yapılmış bir çadırın altında otururken gördüm. Nebi Aleyhisselam'ı kırmızı deriden yapılmış bir çadırın altında otururken gördüm. Bilal abdest suyunu alıp getirdi. İnsanlar onun kullandığı abdest suyuna hücum etti. Bir damla olsun alanlar onu yüzlerine sürdü. Almak nasip olmayanlar ise arkadaşının elindeki ıslaklıktan yararlandı. Daha sonra Bilal mızraktan küçük bir sopa alıp meydana dikti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kırmızı bir elbise giyip bacaklarını sıvamış şekilde çadırın dışına çıkıp dikili sopaya doğru insanlara iki rekat namaz kıldırdı. Diğer insanlar ve hayvanlar sopanın önünden geçiyordu. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kırmızı bir elbiseyle namaz kıldığını öğrendik bu hadisten. Ve ayrıca namaz kılmadan önce önüne bir harbe sopa dikildi ve önünden insanlar da hayvanlar da geçse namaza engel olunmadı. 377 numaralı hadis Buhari'nin sahihi ve Kitab-ı Salah Ebu Hazim Sehil bin Sa'da Nebi Aleyhisselam'ın minberinin neden yapıldığı soruldu. Anlatan Ebu Hazim, Sehil bin Sa'da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın minberinin neden yapıldığı soruldu. O da şöyle cevap verdi. İnsanlar arasında bunu benden iyi bilen kalmadı. Söz konusu minber ormandan getirilen bir ağaçtan yapıldı. Onu filanca kadının filanca kölesi Allah Resulü için yaptı. Yapılıp yerine konduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun üstüne çıkıp kıbleye yöneldi ve tekbir getirip namaza başladı. İnsanlar da onun arkasında namaza durdu.
Kur'an'ı okuduktan sonra rükûa gitti. Peşi sıra cemaatta rükûa eğildi. Sonra başını kaldırdı. Yönünü kıbleden çevirmeden minberden indi ve yere secde etti. Sonra tekrar minbere çıktı. Rükûa eğilip kalktı. Yine yönünü kıbleden çevirmeden indi ve yere secde etti. İşte minberin hikayesi böyle dedi Sehil bin Sa'd. Ebu Abdillah İmam Buhari şöyle dedi. Ali bin Abdillah'tan şöyle dediği nakledildi. Ahmet bin Hanbel bana bu hadisi okudu. Ben de Nebi Aleyhisselam'ın namaz kıldırırken insanlardan yukarıda olduğunu, bu hadise göre imamın cemaatin bulunduğu yerden yüksek bir yerde bulunmasında bir sakınca olmadığını Süfyan bin Uyeyne'ye sıkça bu konunun sorulduğunu söyledim ve ona bu konu hakkında ondan bir şey duymadın mı diye sordum. O da hayır cevabını verdi. Minberde Peygamberimiz rükûa varıncaya kadar kıraat okuması minberde, secdede iniyor ve tekrar ikinci rekatta yine minberin üzerinde Müslümanlara namaz kıldırıyor ama kıbleden dönmüyor. Buhari'nin sahihi, ana başlık, ana kitap, Kitab-ı Salah, namaz kitabı. 378 numaralı hadis, Enes bin Malik anlatır. Nebi Aleyhisselam attan düştü. Bacağı veya omuzu yaralandı. Bir ay boyunca hanımlarına da ila yapmıştı. Yani onlarla beraber olmamak üzere yemin etmişti. Dallardan yapılmış basamakları olan yüksekçe bir yerde ikamet etti. Kaldığı yer hanımlarının odası değildi. Dallardan yapılmış basamakları olan yüksekçe bir yer. Ashabı onu ziyarete geldiğinde kendisi oturduğu halde ayaktaki ashabına namaz kıldırırdı. O odada kendisi oturduğu halde ashab ayakta namaz kıldırırdı. Bir gün selam verdikten sonra şöyle dedi. İmam uyulmak için vardır. O tekbir getirdiği zaman siz de tekbir getirin. Yani Allahu Ekber dediği zaman siz de Allahu Ekber deyin. O rükûa eğilince siz de eğilin. O secde edince, yani toprağa alnını değdirince siz de secde edin. O ayakta namaz kılınca siz de ayakta namaz kılın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 29. gün yerinden indi. Yani o odasından ayrıldı. Hanımlarının yanına yöneldi. Arkadaşları, ashabı dediler ki ey Allah'ın elçisi, siz bir ay boyunca hanımlarınıza yaklaşmamaya yemin etmiştiniz dediler. Yani bu 29 daha 30 olmadı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki aylar bazen 30, bazen 29. Burada dedi ki inne şehra tis'un ve aşrun, ay 29. Bu ay 29 dedi.
379 numaralı hadis Meymune annemizden şöyle nakledilmiş. Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitab-ı Salah. Ben hayızlı ve yanı başında dururken Nebi Aleyhisselam namaz kılardı. Secdeye vardığı zaman elbisesi bana değerdi. O hurma yapraklarından yapılmış küçük bir seccadede namaz kılardı. Hurma yapraklarından yapılmış küçük bir seccadede namaz kılıyor. Secdeye vardığı zaman elbisesi annemize dokunuyordu ve annemiz de o dönemde o vakitte, yani o Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun odasında namaz kılarken hayızlı idi ve bunda bir sakınca görmüyordu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani yanı başında hayızlı hanımı var ve o namaz kılıyor, elbisesi de hanımına dokunuyor. Ve 380 numaralı hadis Enes bin Malik'ten, ana başlık namaz ve Buhari'nin sahihi. Enes bin Malik'in ninesi Müleyke, Nebi Aleyhisselam'ı Peygamber Aleyhisselam için pişirdiği bir yemeğe davet etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yemeği yedikten sonra kalkın size namaz kıldırayım dedi. Enes olayı anlatmaya şu şekilde devam etti. Evet, Efendimiz'i evine davet ediyor Müleyke, Enes bin Malik'in ninesi. Efendimiz de onlara namaz kıldırıyor yemek yedikten sonra. O hediyesi o oluyor. Sıkça kullan ve Enes olayı şöyle anlatıyor. Sıkça kullanılmaktan kararan bir hasırımız vardı. Ona doğru yöneldim. Üzerine biraz su serptim. Nebi Aleyhisselam kalkıp namaza başladı. Ben ve yetim bir çocuk arkasında saf tuttuk. İhtiyar ninem ise bizim arkamızda namaza durdu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize iki rekat namaz kıldırdı. Sonra yanımızdan ayrıldı. Enes bin Malik'in ninesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i yemeğe davet ediyor. Efendimiz yemeği yiyor. Kalkın size namaz kıldırayım diyor. Ve seccade olarak da sıkça kullanmaktan kararan bir hasır var. Öyle diyor Enes. Onu ben serdim. Peygamber Aleyhisselam önde, ben ve yetim bir çocuk onun arkasında. Ninemiz de, ihtiyar ninemiz de en arkada saf tuttu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize iki rekat namaz kıldırdı. Sonra yanımızdan ayrıldı diyor. Demek ki biz de bir Müslüman kardeşimiz bizi yemeğe davet ederse gideceğiz. Ve de o odada yemekten sonra da iki rekat namaz kılarsak Efendimizin aleyhissalatü vesselamın bu hareketini biz de Allah'ın yardımıyla gerçekleştirmiş olacağız.
381 numaralı hadis Meymune annemizden. Kitab-ı Salah İmam Buhari'nin sahihi. Nebi Aleyhisselam seccade üzerinde namaz kılardı. O toprakta da namaz kılardı. Bütün dünya onun için temiz kılınmıştı. Ama biraz önce Enes bin Malik'ten öğrendik. Şimdi Meymune annemizden bir seccade üzerinde de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namaz kılıyordu. 382 numaralı hadis. Nebi Aleyhisselam'ın eşi Ayşe'den şöyle nakledilmiştir. Buhari'nin sahihi namaz kitabı. Ayaklarımı Allah Resulü'nün secde edeceği yere uzatmış uyuyordum. Ayşe annemizin odasında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sırası Ayşe annemizde ve Peygamber Aleyhisselam namaz kılıyor. Ayşe annemiz de Efendimizin secde edeceği yere kadar ayağını uzatmış yatıyor. Secdeye varınca eliyle beni dürttü. Ben de ayaklarımı topladım. Ayağa kalkınca tekrar uzattım. O dönemde evlerde henüz lamba yoktu. 383 numaralı hadis. Ayşe annemizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben cenazenin imamın önünde durduğu şekilde onun önünde durduğum sırada ailesiyle birlikte olduğu döşeğin üzerinde namaz kılardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam yine namaz kılacak odasında. Ayşe annemiz uyuyor. Biliyorsunuz Efendimiz her gece mutlaka kalkardı, kıyam ederdi, namaz kılardı. Ama diğer Müslümanlara böyle bir yük yoktu, Efendimizin yükü gibi. İşte Ayşe annemiz uyuyor ve de Peygamber aleyhissalatü vesselam da üstelik ona karşı namaz kılıyor. Urve şöyle der. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe kıble tarafında uzanmış bir haldeyken onunla birlikte uyuduğu döşeğin üzerinde namaz kılardı. Peygamber aleyhissalatü vesselamın yine Ayşe annemizin odasında namaz kıldığını ve Ayşe annemizin uyuduğunu söylüyor Urve teyzesi. Ayşe annemiz Urve'nin teyzesi. Değerlendirme bu İmam Buhari'den bu hadise göre uyuyan birine karşı namaz kılmak mekruh değildir diyor İmam Buhari. Enes bin Malik'ten 385 numaralı hadis. Nebi Aleyhisselatü Vesselam ile namaz kılıyorduk. Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah. Bazılarımız aşırı sıcak yüzünden elbiselerinin bir ucunu secde ettiği yere koyardı. Çok sıcak yer, kum çok sıcak. Alnı secdeye koymakta zorlanıyor Müslümanlar. Elbiselerinin bir ucunu secde edecekleri yere koyuyorlar. Namaz kılarken secde etmeden önce ve secde yapıyorlar.
386 numaralı hadis Ebu Mesleme Said bin Yezid el-Ezdi Enes bin Malik'e Peygamber aleyhissalatü vesselam ayakkabı ile namaz kılar mıydı diye sorar. O da evet cevabını verir. Enes bin Malik'in cevabı Peygamber aleyhissalatü vesselam ayakkabısı ile namaz kılardı. Evet diyor yani, evet. Ayakkabı ile namaz. Ayakkabı temiz, hiçbir şey yok ve ayakkabı ile namaz kılar Peygamberimiz. 387 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, Kitab-ı Salah ana başlık namaz kitabı. Hemmam İbnül Haris'ten şöyle nakledilmiş. Cerir bin Abdillah'ın idrarını yaptıktan sonra abdest alıp mesleri üzerine meshettiğini, mest ayağa giyilen bir çeşit ayakkabı ama ayakkabıdan biraz daha artık yukarıya doğru uzamış. Abdest alıp mesleri üzerine meshettiğini ve ardından da kalkıp namaz kıldığını gördüm. Ona neden bu şekilde abdest aldığı soruldu. O da şöyle cevap verdi. Nebi Aleyhisselam'ın böyle yaptığını gördüm. İbrahim Cerir'in bu sözünün sahabenin hoşuna gittiği söylenmiştir. Çünkü o en son Müslüman olanlardandı. Evet, niye mes üzerine mes ederek abdest aldın sorusuna karşılık cevap şu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle yaptığını gördüm ve ben bundan dolayı abdest alırken ayaklarımı yıkamadım da meslerim üzerine meshettim diyor. Ve Muğire bin Şube 388 numaralı hadiste ravi, hadisi söyleyen, açıklayan, bize duyuran o ve Buhari'nin sahihi Kitab-ı Salah, Nebi Aleyhisselam'a abdest aldırdım, mesti üzerine mesedip namaz kıldı. Buhari'nin sahihini okumaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.